Aa, bir şey koymuşlar. Poşetimizi açmışlar. E ben sizin ağzınıza tüküreyim. O kadar para verdik. Kocam sinirlendi.
Ağzına bile. Havalimanındayız, gidiyoruz. Çantaları verdik ama çantalarda sorun çıkma ihtimali var. Dedi ki içinde batarya gibi bir şey var mı? S beş ile drone'u söyledim. Drone'un bataryası var ama açık değil dedim. Aldılar çantayı, incelemeden geçirdiler. Tamam sorun yok dedi ama diğer çantada da Osmo Pocket vardı. Osmo Pocket'ın bataryası var. Mikrofonlar. Allah giderse var ya üzülürüm. Allah'ım inşallah.
Neyse, böyle bir yere geldik. Havaalanında.
Burada üç buçuk saat bekleyeceğiz. üç buçuk saat Çin'e uçacağız. Çin'de de beş buçuk saat bekleyeceğiz. Zaten İstanbul Havalimanı da uçuşları durdurmuş gibi bir bilgi var.
Hali var.
Kardan dolayı olacak, bakacağız.
Kocam bey cam kenarı istedi. Bilet kesen abiden. Cam kenarı. Karadağ'a gider, Karadağ'a giderken mi şeydi?
Yalan değil, cam kenarı.
Karadağ'a giderken mi acil çıkıştaydı?
Karadağ'a giderken de cam kenarı istedik. Acil çıkış ama şöyle biz oturuyoruz ya. Cam bizim bir metre solumuzda. Yani bakmak için ayağa kalkıp böyle bakmamız gerekiyor.
Ve ve küçücük şu kadar falandı. Hata mı ettim acaba?
Japonya Çin arası yemek. Bu beef, bu chicken.
Onu da açayım mı?
Ama güzel yapmışlar. Şöyle meyveleri var.
Düşürdün tavuğu.
Tavuk şu an şov yapar.
Neyse, yemeğimizi yiyeceğiz.
Çek çek. Tavuğu almak kolay. Pilavı al.
Pilav daha kolay. Bak. Dondurma ikram ettiler.
Çin çerez daha. Çin'e geldik. Beş buçuk saat burada bekleyeceğiz şimdi. Adana Şakir Paşa daha iyiydi.
Gel. Artık yok orası.
Yani ama güzel. Sen bahçeli yoldan git.
Kendine gel. Beni oradan yola <laughs> kendisi oradan gidecek. Şöyle bir yol. Bunların hepsi gerçek çiçekmiş arkadaşlar. Bakın mükemmel. Çin lokantasını çekmemi istedi kocam. Böyle bir yol. Koş. Ayol bu nasıl bir koşuş ayol? Çok komik koşuyor. Of, saati geçirmeye çalışıyoruz. Kapımız da belli değil.
Havalimanındayız. Çin yemeği söyledik. Nasıl yiyeceğiz bilmiyoruz. Kaşık da vermediler.
Verdiler, sende var, bende yok.
Al sen bunu ye. <laughs>
Böyle bir noodle.
Benim noodle'um on numara.
Nasıl bir oturuş?
İki saatimiz kaldı. Uçağımız şurada. Şu karşı sağdaki bizim uçak. Beş buçuk saattir bekliyoruz. Bir de uçağa binip dokuz saatte uçakta bekleyeceğiz.
Daha beş buçuk saat olmadı. on bir saat uçacağız. Ne oldu? İç çektin mi?
Lolim bizi bekliyor, Lolim. Bizim bir köpeğimiz var, Dolly.
Kime?
Görünmeyecek sandınız ama aha burada koyuyorum. Bizimle ilk karşılaştı an. Şurada. Siz görmüyorsunuz, siz şu an görüyorsunuz. Biz daha karşılaşmadık.
İstanbul'dasın. Ne düşünüyorsun? Şu olabilir mi? Pekin yazıyor bak. Koş valizimize yetiş. Dedi ki ben gideyim de valiz düşmeden havada yakalayayım. Valiz düştü ondan sonra. <laughs> Bir de kendinden çok emin gitti ya. Helal. Şimdi öğreniriz. Çarptı mı?
Elle.
Çarptı mı oraya?
Bunu görmedim de bu.
Çarptı mı?
Bunu tuttum. Bunu görmedim bunu.
Bunun da içinde az bir şey yok yani.
Önce hangisini açalım?
Lens var.
Önce hangisini açalım?
Ondan sonra başka ne? Osmo var.
Bunu açtık.
Bir şeyler daha var. Mikrofon falan filan. Eğer ki içimde. Aa, bir şey koymuşlar. Poşetimizi açmışlar.
Vallahi açmışlar.
Yo. Açmışlar. Ne yazıyor Allah bilir.
Abi sıkıntı yok diyorsun.
Kıyafetlerimizi sergiliyorsun şu an. Batarya hangisi? Ben bilmediğim ki.
Allah sanki batarya yok. Abi içinde batarya var mı?
Ek bataryalar nerede? Onları mı almışlar? Yo, bunlar değil mi işte şu?
Yok.
Almışlar.
Batarya şarjı. Kumanda.
Yok başka bir şey. E ben sizin ağzınıza tüküreyim. O kadar para verdik.
Tamam mı?
Bataryası hangisi bunun?
Bu batarya batarya değil mi de? O bataryayı. Belki içine koymuşlar.
Aha bu değil mi ya? Yok bu stand.
Aşkım bu şarja.
Bu kablo. Aa burada bir şey var. Aşko ağır da gayet de.
He lan bunu.
Ya çocuk üzülecektim o kadar para verdik diye.
O mu? Hadi içimi rahatlat. Onu bile açtılarsa benim çantaya neler yapmışlardır.
Oğlum ne bir sürü fiş var, hepsi de şey fişi.
Sen batarya burada mı? Orada elledim.
Bu batarya gibi değil ama.
Ama batarya
Batarya değil o.
ne? Bir şeyler çıkarıyor da.
Oğlum o kadar fiş olmama olmaz.
Havaalanında valiz döktük ya.
Saçma değil.
PlayStation açtılar mı acaba? Ay bizim kıyafetlerin rezilliği. Kocam sinirlendi şimdi. Osmo Pocket içini açıyor. Daha kırılmış şeyinde, valizinde.
Oğlum onun ağzına bile vurma mı lan? Vurma mı?
Ayakkabı o.
Lens aldılar sandım.
Aşkım bir tane bir şey almışlar. Bak orada bir yazıyor. Bateri mi yazıyor?
Bu da batarya ya.
Ozmo'nun kendisini almışlar.
Bataryayı almışlar.
Lenste menste bir şey var mı? Mikrofonda. Sanki orada bir kağıt mı var yine? Koy öyle kurban oldum. Atma lan.
Almış.
O kağıdı da yanımıza al. Bak bunda da bir tane diyor. Lityum. İyon. Oğlum bunu zaten kendiniz üretiyorsunuz. Nasıl size sorun teşkil edebilir?
Ya uçakta batarya patlar diye şeyinden adam.
He, kırdı.
Nerede?
Çektim. Küfrünü de çektim.
Yürü hadi yürü. Drone bataryaların ana Çin el koymuş. Üç tane var. İkisini el koymuş. Bir de kağıt bırakmış işte, geri almak istiyorsan işte Q R'ı okutun. Okutuyoruz. Kargoyla gönderiyorlar ama sadece orada seçilen adresler. Onlar da Çin'in içindeki şehirler, Japonya, Güney Kore falan. Nasıl alacağız bilmiyoruz. Bir eve gidelim daha detaylı bakacağız ama büyük ihtimal geçmiş olsun. Abi üç tane var, ikisini alıyorsun, birini bırakıyorsun.
Bir de takılı olanı bırakıyor.
Biri gelebiliyorsa, biri gelebiliyorsa diğer ikisi de gelir.
Hayır, bir de takılı olanı bırakıyor. Yani daha büyük risk olan.
Sıfır hiç acımamışlar, bomboş şey ya.
Hadi gidelim. Neyse şimdi Adana yolcusuyuz.
Ses ve görüntü kalitesinin kusuruna bakmayın arkadaşlar. Çünkü kameralar ve mikrofonlar valizin içindeydi. O yüzden telefonla çekmek zorunda kaldık. Yine kısaca özet geçeyim ben. Japonya'dan Çin'e aktarmalı İstanbul'a uçarken valizlerimizi verirken adam sordu. Yasaklı maddelerin olduğu bir görsel vardı. Bunlardan biri çantanızda bulunuyor mu dedi. Ben de drone bataryası var dedim. Osmo Pocket'ın bataryası var dedim. Adam da bizi ayrı bir yere götürdü. Böyle büyük bir X-ray cihazının olduğu yere. Valizleri oradan geçirdiler. Oradaki polis de baktı, tamam sorun yok dedi. Orada sorun olmadı. Japonya'dan Çin'e uçtu. Biz Çin'de valizleri görmüyoruz zaten. Valizler direkt bizim İstanbul uçağımıza otomatik geçiyor. Biz de herhalde geçmiştir diye düşünüyorduk. İstanbul'a indik.
Valizimizi bir açtık, bir kağıt. Kağıtta şey yazıyor: Polis gözetiminde kameralar eşliğinde açılmıştır. Yasaklı maddeler bulundurduğunuz için bu maddeleri geri almak istiyorsanız Q R'ı okutun. Okutuyorsun, saçma bir siteye gönderiyor seni. O sitede bilgilerini yazıyorsun. Sonra kargolamak için de verdikleri adresler Çin'in içindeki şehirler, Tayvan, Japonya, Güney Kore. Kargoyu sadece oralara gönderebiliyorsun oradan. Nasıl alacağız biz? Benim Japonya'da dayım mı var? Güney Koreli teyzem mi var? Nasıl alacağım? Yani gitti orada bizim bataryalar. üç tane batarya var. İkisini alıyor bir de. Bir de bıraktığı batarya takılı olan batarya. Ne yaptıklarını kendileri de bilmiyor bence. Tamam, haklılar, lityum batarya tehlikeli bir batarya, okey de. Ama bize sorun yok dediler. Sorun yok dedi diye koyduk ve gitti. Siz dikkat edin. Bir yere gitmeden önce oranın kurallarını iyice okuyun, araştırın. Bizim gibi mağdur olmayın. Sağlık olsun, neyse. Bu arkamdaki green screen değil ha. Bizim evin perdesi, arkası balkon. Ama green screen olarak kullanılabilir mi? Bakayım bir. Şimdi arkaya benim YouTube sayfamı koyacağım. YouTube sayfamı kontrol edebilirsiniz. Girip diğer videolarımızı izleyebilirsiniz. Japonya vloglarımız var. Çok güzel, çok eğlenceli. Başka videolarımız da var. Çok daha güzel videolarım da gelecek. Videolarımı beğenip abone olursanız sevinirim. Sizin de başınıza böyle şeyler geldiyse yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.